Anadolu'nun gözbebeği kadim şehir. Milattan önce başlayan Pers, Pontus, Roma, Bizans, Selçuklu, Danişmentli ve Osmanlı medeniyetlerini barındırmış tarihiyle tam bir müze şehir. on birinci yüzyılda Danişment Gazi ile Anadolu'nun Türk yurdu ve vatan toprağı olmasını sağlayan Sevr Anlaşması sonuçlarına ve işgale ilk karşı çıkan Atayurdu, Gazilerin şehri. Bu sıfatları fazlasıyla hak etmiş Gazi şehir Niksar, Karadeniz'i Orta Anadolu'ya bağlayan bir geçit, Kelkit Irmağı'nın suladığı ovasıyla tam bir tarım kenti, yaylalarıyla da doğa severlerin yoldaşı bir müze şehir olmasıyla da turizm kentidir. Niksar'ın bir özelliği de çok eski bir belediye teşkilatına sahip olmasıdır ki bu tarih bin sekiz yüz doksan bir senesine dayanır. Böyle bir belediye geleneğine sahip Niksar'da şimdi de bir medeniyet ve çevre sağlığı yatırımı olarak Niksar Atık Su Arıtma Tesisi inşa edilmektedir. Bu yatırım, Niksar Belediye Başkanlığı'nın uzun emek ve çabaları sonucu tamamlanan ihale süreçleri sonrasında Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Avrupa Birliği ve Niksar Belediyesi'nin katkılarıyla gerçekleştirilmektedir. Ortalama kapasitesi on iki bin metreküp bölü gün olan Niksar Atık Su Arıtma Tesisi, elli beş bin kişiye hizmet verecek şekilde dizayn edilmiştir. Yapımı yedi yüz yirmi günde tamamlanacak olan arıtma tesisinin iki bin yirmi üç yılının Mart ayında faaliyete geçmesi planlanmaktadır. Niksar Atık Su Arıtma Tesisi. Niksar Atık Su Arıtma Tesisi, karbon, azot ve fosfor giderimli ileri biyolojik arıtma tesisidir. Sırasıyla şu ünitelerden oluşmaktadır. Cazibeyle gelen ham atık suyun tesise ilk alınacağı yer, taş kapanı ünitesidir. Kanalizasyon sisteminden gelmesi muhtemel taş, çakıl benzeri ünitelere zarar verebilecek malzemeler bu ünitede çökeltilip bertaraf edilecektir.
Evsel nitelikli atık sular, arıtma tesisine geldiğinde ilk olarak fiziksel arıtma işlemine tabi tutulur. Bu ünitede kaba ızgara, ince ızgara ve giriş pompa istasyonu bulunmaktadır. Mekanik temizlemeli kaba ızgarada atık suyun içerdiği yirmi milimetreden büyük katıların tutulması sağlanır. Sonrasında mekanik temizlemeli ince ızgaradan geçirilen atık suyun içindeki altı milimetreden büyük katı maddeler tutulur. Atık su, giriş pompa istasyonundaki pompalarla kum ve yağ tutucu tankına transfer edilir. Atık su, havalandırmalı kum ve yağ tutucu tankına alınarak kum gibi ağır maddelerin çökelmesi sağlanır. Çöken maddeler, sıyırıcıya monte edilen kum pompasıyla kum kanalına alınır ve buradan kum ayırıcıya verilir. Kum tutucu blower'ından sağlanan hava, tank içine difüzör yardımıyla verilir. Yüzeyde bulunan yağ, köpük gibi maddeler, yüzey sıyırıcıyla toplanarak tambur eleğe gönderilir ve tesisten uzaklaştırılır. Anaerobik biyofosfor tankı. Fiziksel arıtması tamamlanmış atık su, öncelikle anaerobik biyofosfor tankına alınır. Mikroorganizmaların bünyesindeki fosforu dışarıya vermesi için gerekli havasız ortam anaerobik tankta gerçekleşir. Tankta bulunan dalgıç karıştırıcıyla ortamın homojenizasyonu sağlanır ve çökelme olması engellenir. Aktif çamur tankında karbon, azot ve fosfor giderimi, nitrifikasyon ve denitrifikasyon prosesiyle oksik ve anoksik bölümlerde gerçekleştirilir. Aktif çamur tankındaki mikroorganizmaların organik maddeyi oksitleyebilmek için ihtiyaç duyduğu hava oksijen, turbo blower'larla sağlanır ve difüzörler vasıtasıyla aktif çamur tankına verilir. Aktif çamur flokları oluşturulmuş atık su, içindeki aktif çamuru ayırmak üzere çökeltme tankına alınır. Dairesel çökeltme tankında aktif çamur çökeltilir, mekanik dairesel sıyırıcıyla da çöken çamurun çamur konisinde toplanması ve atık sudan ayrılması sağlanır. Çökeltilen çamur, geri devir pompalarıyla anaerobik biyofosfor tank girişine transfer edilir. Sistemde oluşacak olan fazla çamursa, çamur susuzlaştırma binasına pompalanır. Çökeltme tankından savaklanan arıtılmış su, küçük partiküllerden arındırılmak üzere mikrodisk filtrasyon ünitesinden geçirilerek filtre edilir. Filtrelenmiş su, dezenfekte edilmek üzere ultraviyole dezenfeksiyon ünitesine alınır.
Arıtılmış su debi ölçümü yapıldıktan sonra alıcı ortam olan Kelkit Deresi'ne deşarj edilir. Çökeltme tankından alınan fazla çamur, su içeriğinin azaltılması için öncelikle belt tipi yoğunlaştırıcılara pompalanır. Belt yoğunlaştırıcıda katı madde içeriği yüzde altıya çıkartılan çamur, dekantörlere verilerek yüzde yirmi iki kurulukta çamur keki elde edilir. Çamur susuzlaştırma işleminin veriminin artırılması için belt yoğunlaştırıcı ve dekantör girişine polielektrolit dozlanır. yüzde yirmi iki katı madde içerikli çamur keki, nakliye ve depolama maliyetlerinin azaltılması amacıyla solar çamur kurutma ünitesine alınır. Tabii solar kurutma prensipli sera ortamında çamurun yüzde doksan katı madde içeriğine ulaşması sağlanır. Kuru çamur, nihai depolama alanına atık transfer araçlarıyla taşınır.